Olunca.
Evet. CarPlay kutu açılımı. Bunda marka var mı? Herhangi bir yerde marka yok. Bunu rastgele herkes getiriyor. Kendi adına satıyor herhalde.
Şey olarak piyasadaki hepsi aynı.
Aynen, büyük ihtimal.
Sadece üstündeki şeyler farklı.
Yurt dışındakilere baktım, değişik isimleri, markaları var da burada satılanlarda yok. Buradan böyle ekranımız çıkıyor ilk başta. Arka kamera. Şu önde şöyle gözüken, yolu çekecek olan. Bu harekette falan. dokuz inç miydi bu?
on inç.
on inç mi? dokuz virgül yirmi altı olması lazım herhalde.
Bilgilerimde öyle yazıyor.
Bunda bir şey yok. İşte başka ne çıkıyor? Bu arka kamera. Kaç metre acaba bunun şeyi? Kablosu.
Kablosu
Çakmaklık girişi. Bu da A U X girişi. Bir de böyle sabitlemek için bir şey. Burası yapışkanlı mı? Yok.
yapışkanı vardı içinde ayrıyeten.
Var mıydı? Ayrıyeten varmış.
Vardı ama
Vardı ama kaybetmiş. Neyse.
ha burada burada.
Ha, buradaymış. Bunu böyle buraya yapıştırsam mesela şu şekil. Ama cama geliyor.
Oraya değil de şu işte dediğim gibi yani birazdan bu araba Ege'ye dönüşecek.
Bu Roadway'in Ege'ye dönüşümü ya.
iki bin yirmi beş model olacak. Bunu böyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bu da kablo toplama kutusu olacak.
Yükselttim mi? Şu kamera hareketliydi galiba. İçer, içeriği de çekebiliyor.
Kamera yukarı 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 çıkıyor ve öne doğru dönüyor.
Şöyle çıkıyor. Böyle de dönüyor.
Annem oralardaymış.
Yani içeriği de çekebiliyor bu. dört K dört K yazıyor işte, ne kadar dört K olursa. Gariban dört K'sı. O şekil bir dört K. Büyük ihtimal. Evet, çalıştırdık. Arka kamerayı da böyle seyyar bağladık. Burada gösterebilir, bastığımız zaman öne geçiyor, arkaya geçiyor. Jelatini söküyorum.
Hadi sök tak.
Çok puslu gözüküyor, evet. Jelatindenmiş. Ekran gelmez değil mi? Tümosan'da söküyorlar ya, böyle ekran geliyor.
Vallahi.
Öyle bir video var ya. Görüntü iyi.
Şunların açı ayarı oluyor mu sadece, onu merak ediyorum.
Hmm.
Şey yapma, onu bozma. O radyoya ayarlı. yüz altıya getir.
Ay yüz altı.
yüz altı. Bunu yüz altıya getiriyorsunuz. Radyodan da
yüz altıya geliyor. Görüntü kalitesi iyi ya. Bundan alıp traktöre de takmak lazım.
sadece ben telefon bağlıyken mesela şey diğer iPhone telefonu bağlamakta zorlandık. Sonra çözdük gerçi, bağlandı da.
Hmm. Hmm.
Ekran koruyucu girdi devreye, yok.
Hmm.
Tamam.
Bağlandı mı yoksa?
Bağlandı. Mesela müzikle şey.
Hı. Sen oradan mı açacaksın acaba?
Yok, şu an bunu, bu ona yükleniyor.
Vallahi gayet başarılı ha. Konumumuz ifşa oldu bu arada.
Bulacaklar bizi.
Kullan.
Ya işte böyle yapıyorsun. Bu normal benim telefonun ekranın yansıması. Şuradan istediğin programı seçiyorsun.
Direkt senin telefonun zaten bu taraf.
Ondan sonracığıma işte aramak istersen şuraya basıyorsun. Buradan kayıtlar çıkıyor.
Hmm.
Bu son konuştuğum kişiler.
Hmm.
Şuradan kişi. Aynı telefon menüsü yani, şey değil.
Aynen, senin telefon orada.
Sadece bu. Bunun kendi ayarına da şey çıkıyor burada. Bir düğme çıkıyor. Ona bastığın zaman direkt o ayara geçiyor.
Hı hı.
Şurada sesli komut var. Cem'i ara.
Maalesef anlayamadım. Kime telefon etmek istiyorsun?
Bir önceki ses de gitmiş. Onun Umut var yazıyordu başta.
Cem Karatosun'u ara.
Ne yazık ki anlayamadım.
Karadosun.
Kime telefon?
Aha burada ya kız. Karatosun'muş.
Tamam, Cem Garatos'unu arıyorum.
Ses de iyi gidiyor ha. Cem'le konuştuk.
Güzel.
Gayet gelişi gidişi iyi.
Kendi üzerindeki mikrofon çalışıyor büyük ihtimal.
Hmm. Bunun kendi hoparlörü de var. Ben hiç bağlamadan bundan da ses geliyor kendinden.
Hmm. Doğrudur. Onu da bir deneyebiliriz aslında.
Bir de Cem'e ulaşabilsek.
Kötü diyorlar genelde bir incelemelerde.
Yok, çok düşük ya böyle şey.
Ha, cız.
Hani araba çalışırken falan filan bir şey olmaz.
Zaten öylesine koymuşlar büyük ihtimal.
Hey.
Ya şu kadın seni aradı ya.
Alo.
Biz aramadık, kadın aradı.
Hangi kadın?
Ha bu cihazın içindeki kadın.
Hangi kadın? Değil mi?
<laughs> Ya
So
Gel bak.
sen ne yapıyorsun? Neredesin? Hadi kahve getir hadi.
Tamam getiriyorum.
Tamam haydi. Dünkü acı olmuştu, düzgün yap.
güzel.
Tamam. Tamam.
Kapat.
Başarılı. Gayet.
Yo yo çok iyi. Ege'ninkinden iyi, ben sana diyeyim.
Egea'dan iyi. Egea'nın ekranı bundan bir çıt daha büyük.
Vallahi Ege'den iyi.
Daha yüksek.
Büyük mü ki ya?
Genişlik on iki bir çıt daha büyük. on iki inç falan demek ki o. Cem, Egea'nın ekranı bundan büyük değil mi?
Ha. Büyük.
on iki daha yüksek. Bu biraz ince.
Biraz daha büyük. Biraz daha şey.
Uzunluksa uz uzunluğu aynı.
Yüksek. Aynı. Uzunluğu aynı ya.
Ha.
Bunun çerçeve kısa. Şey.
Demek on inçten büyük almak lazım. Tabi bu yeter bu Broadway'e. Ama ben traktöre bağlayacağım için biraz büyük olsa daha iyi olur.
Yok be. Bak ben sana diyorum, traktöre sen de buraya bağlayacaksın.
Benim ora yuvarlak ama düz değil.
Evet.
Ya cama yapıştır abi, illa buraya diye bir şey yok. Bak daha güzel. Ön kamera önü çeker. Arkaya da öbür kamerayı takarız.
Hmm.
Arka kamerayı takarız.
Ali bence sağ kapıya yap. En mantıklı.
Sağ konsola da yapabilirim. Şey, telefon taktığım yer var ya.
Evet orası işte.
Oraya da yapabilirim.
Hmm, orası en güzel orası.
Ya böyle işte.
Bir de kırmızıya boyarız masayı abi.
Yani e, hızlı, fena değil. Bu fiyata yani mükemmel çalışıyor.
Ya sen ne diyorsun, on numara.
üç bin liraya telefon alsan
Daha daha yeni biraz oynasın baba, ondan sonra olmaz.
S üç mini falan verirler üç bin liraya. <laughs> Fena değil. En zor navigasyonda zorlanıyor.
Şuradan buraya geliyorsun.
Şu ekranda çok hızlı zaten.
I- iPhone'la bağlanırsan şu CarPlay,
İki kamerayı da aynı anda gösteren kısım nasıl oluyor? Mesela iki kamerada gözüksün. Dikiz aynası gibi koyayım şuraya.
onu nasıl şuraya dokunuyordun.
Ha, bir kamerayı gösterdi.
Şunu bölüyordun.
Ha.
Heh.
Şöyle gösterelim.
Kameranın öbürü nerede?
Kamera yerde merde bir yerde herhalde.
Kamera senin poponu çekiyor.
Evet.
Şu da arka işte mesela. Bunu sürekli açıkta tutabiliyorsun. Kayıt da yapıyor.
Hmm. Ön kamera fena değil bu arada. Ha. Şu an camımız buğulu muğulu olduğu için. Ön kamera ekrandan çok anlaşılmıyordur da.
Önü arkaya, arkaya ön ya.
Bak şunu kaldır yukarı.
Gayet yeterli bir ön ekran var. Ha, üstü aldık. Arka kamera öne göre kötü. Ama o da iş görür.
Ya şimdi burada ışık yansıması da var.
Gece görüşü falan var mı?
Baksana bak bak. Arkada ışık patlaması var, ona rağmen gayet güzel.
Bir karanlığa soksana, gece görüşe giriyor mu?
Öyle karanlığa nasıl olacağız ki?
Nasıl yapacağız? Şöyle ayağının altına falan soksan. Daha demin soktuk gerçi de. Gece görüşü yok mu acaba?
Gece görüşü.
Herhalde yok çünkü öyle bir ışıklı mışıklı şeyler oluyor ya. <coughs> Ondan yok herhalde. Güzel ya. Gayet başarılı. Yani bu arabaya göre de şöyle
Baksana bak bu kameraya bak Ali.
yeterli bence.
Baksana. Ya aynaları sökeyim, iki tane de bu yana bu kameradan takayım.
<laughs> Şey gibi yeni arabalar, yeni arabalardaki gibi.
<laughs> Ama açıya baksana oğlum. Şu falan çok iyi.
Güzel gösteriyor. Bizim çektiğimizde belki anlaşılmıyordur da.
Dur bakalım Ali, şunu o dediğimiz yere bir çekeyim.
Gayet başarılı yani. Çok daha kötü bir kamera bekliyordum ben. Arka kamerada böyle bir kablo var. Stop lambanıza, geri lambanıza bağlıyorsunuz. Geri vitese taktığına o ekrana geçiyor. Arka kamera ekranına geçiyor.
Şey de var. Şu çizgi belirleme var ya. Daha onu ayarlayacağız. Bu iki tarafa böyle düz profil koyacağım.
Hmm. Tabii.
Çizgi açılarını ayarlıyorum tam arabaya paralel.
Tabii.
Park ederken falan o çizgiler bayağı bir yardımcı oluyor.
Hmm. Hmm. O olur.
Oğlum arabanın hiçbir parçası gözükmüyor ki.
Aç, açı nasıl?
Parçası.
İşte araba gözük.
Oğlum araba niye gözüküyor? Sen
Şu, şurası mesela gözüküyor.
Zaten göz...
Ne, nasıl vurduğunu anlasın diye şey yapıyorum da çok daha
Şöyle, şöyle gösterse.
sen Ege'ye de takınca görüyor musun kenarları?
görünüyor.
Nasıl görüyorsun lan hakikaten?
Hayır, gözükmüyor.
Ucu.
Gözükmüyor lan. Hiçbir şey gözükmüyor.
Şuranın ucu mu gözüküyor?
Aynı görüntü.
Evet.
Bana da biraz öyle geldi. Arkayı gösteriyor ama boşluğu gösteriyor gibi.
Yok abi, işte şu sınıra kadar görüyor. Zaten buraya geldi mi çarpıyorum zaten.
<laughs>
O çizgilerini çizgilerini ekleyince belki o efekti yaratır.
Kamera kendi arkasını gösteriyor.
Ge He.
Çizgiler var. Geri vitesi takınca.
Buradan
on iki volt olsa şimdi kontak ver hemen çıkıyor zaten.
He. Dilimi de dilini değdir, o çıkar hemen.
Ben evde şey yaptım. Ee, bende batarya on iki volt şey var ya, aküler.
He. Evet.
Ondan kontak verdim, hemen otomatik aldı. Ben ev, bütün denemeleri yaptım ya.
Evet. Bak ama ben oradan gözükür mü acaba?
ben de seni çekiyorum.
Böyle de bir kamera ya. Broadway'de böyle.
beş metre kablosu var.
Hmm.
Biraz küsürlü olabilir. Ama bu ne olur?
Broadway.
Daha uzun bir arabaya takanlar bunların şeyi var ya, ara uzatıcısıyla yapar.
Hı hı.
Yani kep kabloyu kesmeden yapılır.
Ya o kablo sıkıntı değil ya. Sonra giriş çıkış.
Aux girişi gibi bir taraf dişi bir taraf erkekler var ya, onunla uzatılır.
Aynen.
Ama bunun girişi biraz ince.
Bak Limited Edition su çek. Özel seri.
Ne o?
Tabii.
Limited özel seri.
Özel seri işte. Limitli seri.
Sınırlı sayı.
Ya bu araba eski gibi gözüküyor ama biz böyle boyattık.
Eski.
Şey, hurda teşviğine giriyor, haberin var değil mi?
Yok abi, teşvik falan.
Hemen hurda teşviğini duydum, bir tane gittin yirmi beş yaş üstü
Teşvik falan bu arabadan var.
Aha.
araba aldın.
Bağlı.
Ta
Bak. Hemen bağlandı. Ekran açılmadı ama. Tıklamak gerek. Bak oradan çarpıya bastı.
Efendim?
Yeşile mi bastı?
Oğlum kırmızıya bastın lan.
Çarp, çarpıya bastı.
Reddettin.
Kırmızıya bastı. Adam hiç CarPlay kullanmamış ki ne bilsin.
Heyecanlandım oğlum, abim arayınca korkuyorum ya.
Hayda.
Şeye düğme koy ko- e, direksiyona. Onu da yeşile ata. Ona bastın, onu cevaplasın. Değil mi?
Egea'dan bir farkı kalmasın diyor ha.
Oğlum bunu takınca Egea'dan üst olacak.
Tabii.
Egea kaç model?
yirmi iki.
Ha, beş model.
Bu yirmi beş olacak. Şimdi böyle çektik. Bir de birkaç ay sonra görün bu arabayı.
Böyle takılsa. T beşte de böyle.
Yalnız bir herk merk edersen <laughs>
Bu düşer tabii. Bunu başka nereye monte edebilirsin?
tarla tarlada bu hop hop hoplar.
Şurayı böyle ters yapsan da şu tepeye şöyle yapsan. Kabloyu.
Tepe olabilir biliyor musun şuraya?
Şu tersini
Bunun şeyle ama vantuzla.
böyle olabilir. Zaten ora görüşü kapatmaz pek.
Şey buradan kamerasını şey yapalım bakalım.
Veya bu aynanın olduğu yere.
Kamera.
Veya şöyle koysak. Buraya da olabilir dediği gibi. Şu kısma.
Yok oğlum, bu önde olacak direkt şey yapacağım.
Yani önde de olur.
Buraya çok güzel oluyor da bunu buraya çok sağlam yapmak lazım. Bu araba gibi değil. Bu bir tarlaya girdin mi?
Hmm. Tabi buradan yönetmezden de direksiyonu bırakmadan elinle böyle çıt çıt geçiş yaparsın.
Tamam, o tarafa ne döneceksin edeceksin. Şura düz olsa burada yok.
Zaten tarlada böyle çalıştığımız için şu açıda şuralarda olsa da olur.
Nasıl duruyor bakalım hemen. Böyle bir sabitlediğini düşünsen. Ha, böyle de oluyor.
Senin burada telefon tutucu var. Senin traktörün oraya mesela.
Evet. Ben bir aparat maparat yapıp tutturabilirim.
Sadece Ali bunda en sevmediğim şey şu oldu. Mesela şu ayak çok kolay çıkıyor. Yani bir
Yani tam oturma ama oturmamış o.
zıpladığı zaman
Şuradan sıkma falan. Biz takamadık büyük ihtimal.
dur bakalım.
Tam oturmadı.
Dur la altta da yok. Tam oturmamış. Ama
Takması zor yani.
ya bunu gerekirse ne yapacak? Kolay hani bir düğmeyle falan çıkıp da kolayca da geri takılsa iyi olur.
Hmm.
Çünkü ben şimdi bunu arabada bırakmam. Ben bunu evde de kullanacağım. Eve de tesisat yaptım. Mutfağa takacağım mesela. Şey yaptığım zaman tırnağı kaldıracağım, çekeceğim, bunu alacağım. Ayak sabit kalacak mesela.
Hmm.
Öyle bir şey olsa daha bir kullanışlı olur.
Hmm.
Şu mu ters duruyordu acaba?
Tripod girişleri olur ya vidalı. Onun girişinden koysalarmış en azından.
Ya işte bunların
Ya bütün atıyorum bu kameranın bile mountları uyardı.
bunun van, vantuz ayakları var da kutusundan çıkmadı.
Ünü- daha üniversite.
Öbür markalarda çıkıyordu mesela.
Hmm. Hmm.
Bunda çıkmadı.
Bu ama fiyat performans olarak en ucuz olandır. Yani üç bin beş yüz lira. Diğerleri dört beş.
Hafıza kartı çıkmıyor ama öbürü yüz yirmi beş gigabayt mı?
Bu ama beş beş binlerde galiba.
yüz yirmi altı gigabayt veriyor.
Aşağı yukarı aynı şeydi.
beş bin altı yüz lira falandı. Yani onları aldığın zaman bunun aynı fiyata gelir.
Ama alırsanız bir çıt daha büyüğü olabilirmiş ya. on inç üstü.
Çıkar şunu. Bir montajını yapalım.